Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda Berat var.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi FIFA oynayacağız. FIFA'da karşı atak yapacağız Berat'la. Benim takımım gördüğünüz gibi böyle.
Evet.
Ama önceden kanala abone olun. Görüşmeyelim. Tamam mı? Takımım böyle arkadaşlar. Şimdi. Ne yapıyorlar? Yanımda Berat var. O bana arkadaşlık isteği attı. Şimdi ben de ona maç isteği atacağım. Arkadaşlar onu yenemezsem çok büyük kavga çıkar burada. Arkadaşlara karşı maç. Haydi oynayalım. Berat çık oradan.
Dur. Tamam çıktım.
Evet arkadaşlar. Hadi maç isteğini kabul et. Çabuk çabuk girsene şu YouTube'a. Heh. Kabul etti en alttakini. Heh. Evet arkadaşlar şimdi maça gireceğiz. İnşallah yenerim. <laughs> Ama arkadaşlar <laughs> kanala abone olmazsanız <laughs> ya arkadaşlar ben çok gülmeyi seviyorum. Ne yapalım? Berat'ı yenmek çok güzel olacak Berat.
1000 taraftarım var. Hayırdır? 261 bin taraftarım var. 200 bin taraftarım var.
Beni yenebilecek mi sanıyorsun?
Evet.
Gibi yeniyor göreceğiz şimdi.
Benim genim daha yüksek.
Kaç senin yenin?
100.
Ha git lan. 98.
Seninki o da bile değil.
Benimki 93.
91 lan.
93 lan.
Tamam.
<laughs> Bak benim müthiş fırsatım çok az ya. Senin müthiş fırsatın çok. Ama öldüreceğim oğlum seni, öldüreceğim, dağıtacağım. Arkadaşlar şimdi bu şeyi yenmeye çalışacağız Berat'ı. Heh, açıldı mı?
Açıldı benimki.
Benimki açılmadı. Açıl lan. Heh, açıldı. Yanımda Berat hala burada oturuyor. Girdi FIFA'ya. Başlıyor Berat. Başladın mı? Ama benimki daha başlamadı.
Evet.
Kasıyor arkadaşlar bu telefon ya. Hay kuduğum telefonu ya. Ya Allah belanı versin attı çocuk ya. <laughs> Ya püh ya. Bu niye atıyorsun ya? Vur vur lan. Allah belanı versin. Heh, şimdi atacağım onu. Heh, Mike ya. Mike. Ya yine attı arkadaşlar. Lan ben seni vereceğim pası. Lan 3 oldu. Arkadaşlar bu çocuk ne yapıyor?
Ve Chivas. Vurdum. Hayır ya. Ya Allah. Lan 4 oldu. O pas hatasını yaparsan seni yerim. Hadi. Lan daha bir şutum var. Allah belanızı versin sizi. Böyle işim ben ya. Allah belanı versin. Senin vuruşunda kişiyim. Ha, şimdi Nikita. Nikita bırakın. Bu muydu? Telefonu kırmak. Lan serbest vuruş kazandı. Atama, atama. Yeah.
Silo kaç kaç.
Salah vur. Vur Salah. Salah vur. Salah. Salah gol. Al. Allah belasını versin böyle işi ya. Çocuklar 7 tane yedik ya. Tüh be.
Son dakikada bir tane attım.
Ben de atacağım ama daha bitmedi benimki. Ya of ya. Arkadaşlar yendi bu ya.
Yenerim.
Ya
Biraz daha yapalım mı?
Ne?
Birkaç el daha yapalım o zaman.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Öpüşmeyi unutmayın. Ay kanala abone olmayı unutmayın.